Merhaba arkadaşlar, Teknolojik Bilgiler kanalından ben Erdem. Bugün sizlere bilgisayar hızlandırmanın bazı basit ve etkili yıllar, e, yollarını göstereceğim. E, lafı uzatmadan işlemimize başlayalım arkadaşlar. E, arka planınız arkadaşlar siyah renkli olsun. E, yani renkli olmasın veya canlı bir duvar kağıdı olmasın telefonlardaki gibi. Ee, ayrıca arkadaşlar C C Cleaner adlı bir program var bende. O programı yükleyerek e, bilgisayarınızın hızlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Çok etkili ve pratik bir çözüm arkadaşlar. Ee, programımızı açtıktan sonra buradan C C Cleaner, Cleaner'a geliyoruz. Analiz diyoruz. Ee, bekliyoruz şu yukarıdaki yerde olana kadar. yüzde yüz olana kadar. Ee, sonra temizliğe başla diyoruz. Tabii ben, e, daha önceden temizlik yapmıştım. O yüzden ben de çok bir şey bulmadı. Siz de çok bir şey bulacaktır ilk kez indiriyorsanız. Ee, temizliğe başlaya tıklayarak hızlandırabilirsiniz. Sonra bu işlem bitene kadar bekliyorsunuz falan filan öyle işte. Ee, sonra bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gördüğünüz üzere benim masaüstüm çok dolu. Yani hem bu hem bu tarafta hem bu tarafta uygulamalar var. Mümkünse arkadaşlar, e, tek bir klasör içinde toplayın bunları. Bütün uygulamaları tek bir klasör içinde toplayın. E, yeni klasör nasıl oluşturacağım diyorsanız mouse'a sağ tık yapıyorsunuz. Yeni diyorsunuz. E, klasör diyorsunuz. Klasörün üstüne tıklıyorsunuz. Yeni klasör oluştu gördüğünüz üzere. Sonra bunları böyle, e, seçiyorsunuz. Bunun üzerine taşıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Oluyor. Tabii ben şimdi yapmayacağım, göstermiyorum o yüzden size. Sonra başka ne var arkadaşlar? Ee, çalıştıra giriyoruz arkadaşlar. Başlat. Bir dakika. Başlat. Çalıştır. Buraya temp yazıyoruz. Çıkan dosyaları siliyoruz. Tabi ben bunu da daha önceden silmiştim. Çok dosya yok bende. Ee, olmayanları atla diyoruz arkadaşlar. Az kalıyor zaten. Sonra bunu kapatıyoruz. Tekrar çalıştıra giriyoruz.
Bu sefer e, yüzde yüzde işareti yani. E, Shift bir de beşe basarak yüzde işareti yapabilirsiniz arkadaşlar. Yüzde temp yüzde enter'a tıklıyoruz sonra. Burada da çıkan dosyaları siliyoruz. Tabi bunları yaptıktan sonra da geri dönüşüm kutusunu boşaltmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Olmayanları burada da atla diyoruz. Başka ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, bilgisayarınıza soğutucu alabilirsiniz. RAM bellek alabilirsiniz. Ee, sonra işte açıp filtresini temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu tarz şeylerle bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz. Birkaç yol daha söyleyeyim ben size. Ee, şimdi e, tarayıcımızı açıyoruz. Hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız. Ben Chrome kullanıyorum. Bekliyorum açılmasını. Benim bilgisayarım yavaş. Bu klavyeden kontrol tuşu bir de H tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Karşımıza bir ekran gelecek. Bekliyoruz. Buradan e, tarama verilerini temizle diyoruz. Buradan en baştanı işaretliyoruz. Buradan ilk dört seçeneği işaretliyoruz ve tarama verilerini temizleye tıklıyoruz. Bekliyoruz. Başka bir iki yol daha göstereceğim. Hatta üç yol bulabilirsem. Aklıma gelirse. Tamam arkadaşlar. Burada da işimiz bitti. Tabi sizde bu bayağı uzun sürecektir ama bayağı uzun sürecektir. Hiç yapmadıysanız bilgisayarı satın aldığınızdan beri. Bir yıl falan kullandıysanız tarayıcınızı çok, e, sizde bayağı uzun sürer. Şimdi arkadaşlar e, RAM alabilirsiniz demiştim. Peki sıradan bir flash bellek bu elimde gördüğünüz. Bunu nasıl RAM belleği olarak kullanabilirim diyorsanız e, şimdi beni iyi izleyin ve dinleyin. E, RAM'imizi bilgisayarımıza takıyoruz. Şu an taktım. E, tanımasını bekliyorum. Tanımıştır herhalde. Bilgisayara giriyorum sonra. Bekliyorum. Bu arada dondu bilgisayarım.
Bilgisayara giriyorum. Bekliyorum. Ee, yalnız e, bu iş şey arkadaşlar, bilgisayarınızda U S B üç nokta sıfır e, U S B girişi varsa olur. U S B iki nokta sıfır girişi varsa olmaz. Flash belleği RAM olarak kullanma. Buradan sizlere aynı şey çıkarsa yüzde yüz çıkmaya da bilir, çıkabilir. Ee, buradan Erdem F'nin üstüne geliyorum. Yani, e, flash belleğimin adı Erdem benim. Özellikler diyorum. Buradan Ready Boost diyorum. Buradan bu aygıtı Ready Boost'a ata diyorum. Buradan en üst seçeneği seçiyorum. Yani bu benim bir dört bin doksan dört megabayt, yani dört gigabayta denk geliyor. Siz de buradan ayarlayabilirsiniz yazmak yerine. Buradan en üst seviyeye getiriyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Sonra oluyor. Tamama diyorsunuz. Tamama tıklıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Ayrıca kanalımızda, e, flash bellek nasıl RAM olarak kullanılır videosunu bulabilirsiniz. Ayrıca buradan anlamadıysanız. Başka arkadaşlar, işlem bitince unutmayayım da C C Cleaner'ı nasıl indireceğinizi göstereyim bu arada. Ve nasıl pro yapacağınızı. Yine çalıştıra giriyoruz. Buraya M S config yazıyoruz. M S config. Sonra Enter'a tıklıyoruz. Bekliyoruz. Karşımıza bir ekran gelecek. Şimdi buradan, e, ön yükleme miydi? Evet, ön yüklemeye geliyoruz. Bir dakika. Yok, buradan değil arkadaşlar. Hizmetlere geliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan, e, ne bileyim, sizin indirmediğiniz veya istemediğiniz program olan çalışan uygulamaları kapatabilirsiniz. E, yani nasıl kapatacağınızı göstereceğim. Ben de o kadar çok şey var ki uygulama. Yani aşağı iniyorum, iniyorum. Neredeyse bitmiyor. İşte nasıl kapatacağınızı şöyle göstereyim. Buradan işaretini kaldırıyorsunuz istediğiniz uygulamaların. Uygula diyorsunuz, tamam diyorsunuz, çıkıyorsunuz. Başlatmadan da kaldırabilirsiniz. Başlatmadan kaldırınca çok şey gidiyor yani. Çok etkili oluyor hizmetlerden. Araçlardan Yok, araçlardan bir şey olmuyor. Şimdi ise C C Cleaner'ı nasıl pro yapacağınızı göstereyim. Ee, C C Cleaner gezginler yazıyoruz. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Şuna tıklayarak şuraya tıkladığımda indirme işlemi başlayacak. O yüzden indirmiyorum. Ee, başka ne olabilir arkadaşlar? Ne gösteriyorum? Ha, şey yapmayı gösterecektim. Pro yapmayı. Arkadaşlar, bilgisayarımızdan interneti kesiyoruz pro yaparken. Tabii ben bir şey daha bakacağım. Onu yaptıktan sonra göstereceğim. C C Cleaner K yazıyorum. Burada mıydı? Bir dakika arkadaşlar. Bir sitede vardı ama hangisinde? Bu olabilir arkadaşlar. Şurada yazan. Evet, buydu herhalde. Ee, name yazan yere Registered User yazıyorsunuz. Ee, license key yani lisans anahtarına da C B B dört, F J N dört, E P C altı, G beş P altı, Q T dört C yazıyorsunuz. Tabi bunu yaparken internetinizi kesmeyi sakın unutmayın. Ee, yani bir kere denedikten sonra internetinizi kesmeden işe yaramayabilir bu olay. Ee, başka aklıma gelen bir şey yok ya da bir şey kalmadı arkadaşlar. Ee, bu arada hep geri dönüşüm kutunuzu boş tutun. Geri dönüşüm kutusunu boşalt. Evet, tabi boşaltmadan önce dikkat edin şey olmasın. Ee, yani önemli şeyleriniz olmasın, ne bileyim resimleriniz falan olmasın. Ee, başka ne gösterebilirim? Ne vardı? Şey göstereyim. Nasıl siyah yapacağınızı arka planı. Siyah arka plan. Buradan e, görsellere geliyoruz arkadaşlar. Buradan beğendiğiniz arka plan. Benim arka planım sanırsam şu anda bu. Ee, buradan arkadaşlar sağ tık yapıyorsunuz. Resmi farklı kaydet diyorsunuz. Buradan masaüstü diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Kaydedeyim, bir daha kaydedeyim ben. Size göstermek için. Hmm.
Ee, gördüğünüz üzere buraya geldi arka planım. Bunu açıyorsunuz. Sağ tık yapıyorsunuz. Buradan masaüstü arka planı olarak ayarla diyorsunuz. Oluyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi ve daha yeni videolarımız için abone olmayı unutmayın. Herkesle görüşmek dileğiyle.